Yani Gölet'te 11.07.2021 tarihinde daha doğrusu ayın 10'unda haberini aldım kızımın. Ya yani oraya baraj yapılmış. Tamam halaka halkının ineği için belki oradaki çevredeki köyler için, mahalle için sulama alanı yapılmış olabilir ama insanların oraya gireceğini düşünerek çocukların orada yüzme alanı oluşturacağını her türlü tehlikeyi göz önünde bulundurarak bu gölete bir çit çekilmesini Oraya bir koruma alanının yapılmasını, yani çocukların falan girmemesi için bir alan oluşturmasını beklerim devletimden. Kafamda soru işaretleri var. O soru işareti de arkadaşı İrem'le ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani bunun tek cevabı İrem yanında mıydı? Olay olduğu da neredeydi? Tam olarak yani itti demiyorum, düşürdü demiyorum. Sadece İrem'in bu konuyla ilgili kızımın orada olduğunu bildiğini, söylemediğini düşünüyorum. Yani Peki. düşürdüğünü düşünmüyorum, ittiğini de düşünmüyorum. Kesinlikle bir kasıt aramıyorum. Ama sadece orada yanında olduğunu, gölete beraber gittiğini, kızımın orada olduğunu bildiğini biliyorum. Peki kızınızın bir de ikizi vardı? Evet ikizi de var. Sizin de bir ikiziniz var, ikiziniz evet, var. benim de bir ikizim vardı. O ikizim de 23 yaşında vefat etti. O beni tek bıraktı, bu da kardeşini tek bıraktı. Sarı balık tuttuk. <laughs> Hadi gel. Bir. Bir. İki. iki üç. üç. Yapı. <laughs> ee, biraz tut sonra atacağım. Ben atacağım ama. Sarıya bakın lan sarıya. <laughs> Kuyruğa bak. Ben atacağım. Deve gibi. İstiyor yes. musun? Hatta biraz önce yanlışlıkla kaydımız durdu ve e, İrem düşmek üzereydi. <gülüyor> <gülüyor> ve gidiyor. <laughs>